Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. altıncı sınıf Fen Bilimleri dersi birinci dönem birinci yazılı sınavıyla karşınızdayım. Arkadaşlar yeni müfredata göre hazırlanmış sorularımızı çözeceğiz. Birinci sorumuzla başlayalım. Şu şekilde biraz aşağıya indirelim. Güneş sistemine ait bir görselde gezegenler verilmiştir. Bakın burada gezegenlerimizi gösterdik. Görselden yararlanarak aşağıdaki soruları cevaplayınız diyor. yirmi puanlık bir soru. Hangilerinin uyduları bulunur diyor. Arkadaşlar Güneş sistemindeki gezegenlerden Merkür ve Venüs'ün uydusu yoktur. Yani şu ikisinin uydusu bulunmuyor arkadaşlar. Ama diğerlerinin uydusu bulunmakta. O yüzden ne yapacağız? Bunları sırayla yazalım isterseniz. Hangilerinin uyduları bulunur diyor. Şöyle yapalım. Dünya sırayla gidelim biz. Daha sonra Mars diyeceğiz. Mars. Daha sonra Jüpiter. Jüpiter. Satürn. Satürn. Uranüs. Uranüs. Ve hangisi arkadaşlar? Neptün. Neptün. Bunların uyduları bulunur. Merkür ve Venüs'ün uydusu bulunmaz. Evet, şimdi şurayı silelim. Diğerine geçelim. B'de ne diyor? Hangilerinin halkaları bulunur diyor. Halkaları bulunanlar basit zaten. Bulunanlar, bulunmayanlar. Tam şuradan bir çizgi çektiğinizde bu sağ taraftakilerin e, halkaları bulunuyor. O yüzden bunların isimlerini yazalım. Jüpiter diyeceğiz. Jüpiter, Satürn, Satürn, Uranüs, Uranüs ve Neptün arkadaşlar. Ve Neptün. Bunlar halkaları bulunanlar. Şunu tekrardan silelim. Şimdi şurayı birazcık aşağıya indirelim. Geldik. Hangileri karasal gezegenlerdir? Arkadaşlar karasal ve gazsal gezegenlerimiz vardı. İlk dördüne biz karasal gezegenler yani iç gezegenler diyoruz. Bakın burası karasal yani iç arkadaşlar. Şöyle parantez içerisinde yazalım. Bunlar ise gazsal gezegenlerdir. Gazsal gezegenler yani dış gezegenlerdir. Bunu da bu şekilde görerek ne yapalım? Cevabımızı yazalım. Hangileri oluyor yani karasal iç gezegenlerimiz? Merkür, Venüs, Dünya ve Mars. Merkür, Merkür diyoruz. Venüs diyeceğiz. Venüs, Dünya, Dünya. Bir de ne var arkadaşlar? Mars var.
Tamamdır. Bunları da yazdık. Tekrardan şurayı silelim. Şimdi geldik son sorumuza, buradaki D şıkkına. Asteroid kuşağı hangi iki gezegen arasındadır? Arkadaşlar asteroid kuşağı Güneş sisteminde tam şu ikisinin arasındadır. Yani Mars'la Jüpiter'in arasındadır. Bunu da belirtmiş olalım. Şuraya yazalım arkadaşlar. Mars ile Jüpiter'in arasındadır diyeceğiz. Jüpiter gezegenlerinin gezegenlerinin arasındadır. Tamamdır. Bunu da hallettiğimize göre geldik ikinci sorumuza. Şimdi aşağıdaki şekilde verilen tutulma çeşitlerini yandaki boşluklara yazınız. Arkadaşlar burada bir güneş tutulması var, bir de ay tutulması var. Hangisi güneş, hangisi ay tutulması bir bakalım. Şimdi üstteki şeklimize bakalım. Yani şu şeklimize. Bakın burada ay ne olmuş? Güneş ile dünya arasına girmiş. Bu durumda ne oluyor arkadaşlar? Ayın gölgesi, bakın güneş ışınları böyle geliyor ya. Ayın gölgesi nereye düşüyor? Dünyanın üzerine düşüyor. Bu durum güneş tutulmasıdır. Buraya biz güneş tutulması diyeceğiz. Güneş tutulması. Şuna bakalım arkadaşlar. Burada da dünya güneş ile ayın arasına girmiş. Dünyanın gölgesi nereye düşüyor? Ayın üzerine düşüyor. Bu durumda ay tutulmasıdır. Ay tutulması. Ay tutulması. Evet, ikinci sorumuzu da bu şekilde halletmiş olduk. Gelelim üçüncü sorumuza arkadaşlar. Şunu biraz daha aşağıya çekelim. Tamam. Aşağıda verilen soruları cevaplayınız diyor. Şimdi buna bir bakacağız. Aşağıda verilen boşluğa güneş sistemindeki iç gezegenleri büyükten küçüğe doğru sıralayınız. Şimdi az önce arkadaşlar söylemiştim. İç gezegenlerimiz yani karasal gezegenlerimiz bunlardı. Dış gezegenlerimiz ise bunlardı arkadaşlar. Şimdi burada e, iç gezegenler dış gezegenler kolay, büyüklüklerine göre sıralayalım şimdi bunları. Arkadaşlar bu iç gezegenleri büyüklüklerine göre sıralarken en büyüğümüz hangisidir? İç gezegenlerde Dünya'dır. Dünya en büyüğüdür. Şöyle işaretimizi de koyalım. Sonra Venüs gelir arkadaşlar. Daha sonra hangisi gelir? Mars gelir. Mars gelir. Daha sonra ise Merkür gelir. Bu şekilde bir sıralamamız var. En büyüğümüz Dünya'dır. Daha sonra Venüs gelir. Daha sonra Mars gelir. Daha sonra da Merkür gelir. Burada da zaten boyutlara baktığınızda ben özellikle bu görseli koydum. Boyutlardan da anlaşılıyor.
Şimdi aşağıda verilen boşluğa güneş sistemindeki dış gezegenleri büyükten küçüğe doğru sıralayınız demiş. Dış gezegenlerimiz bunlardı. Şimdi dış gezegenlerden de en büyüğümüz Jüpiter'dir. Zaten burada da görünüyor arkadaşlar. Tabi görsellerin hepsine aldanmayın. Belki e, şaşırtmak amacıyla görsellerde bazılarını mesela Uranüs'ü e, Jüpiter'den büyük gösterebilirler. Dikkat edelim buna. Siz hangilerinin büyük olduğunu kendiniz bilin. Dikkatli olun yani. En büyüğümüz Jüpiter'dir. Jüpiter. Daha sonra Satürn geliyor. Satürn. Daha sonra arkadaşlar Uranüs gelir. Uranüs. En sonda en küçüğümüz ise bu dış gezegenlerden en küçüğü ise Neptün'dür. Evet, bunları da bu şekilde sıralamış olduk. Şimdi de gelelim dördüncü sorumuza. Aşağıdaki şekilde cisimlere etki eden bileşke kuvvetlerin yönü ve büyüklüğünü bularak boşluklara yazınız diyor. Bu kırk puanlık bir soru. Şimdi buraya da direkt bunu koydum. Batı, doğu, güney ve kuzeyi de bilmiş olalım. Şimdi arkadaşlar yönünü ve büyüklüğünü bulacağız. O yüzden şu kısmı geçiyorum. Bakın ilkiyle başlayalım. K cismiyle başlayalım. K cisminde iki Newton batıya doğru, on Newton doğuya doğru. Böyle olduğunda biz bileşke kuvveti nasıl bulacağız arkadaşlar? Büyük olandan küçük olanı çıkaracağız. Yani ondan ikiyi çıkarttığımızda sekiz Newton bizim bileşke kuvvetimizdir. Büyüklüğüne, büyüklüğe ne yazacağız yani buraya? sekiz Newton yazacağız. Peki yönü ne taraf arkadaşlar? Büyük olanın tarafıdır. Yani bu tarafa yönümüz olacak. Buraya ne yazacağız biz arkadaşlar? Doğu yazacağız. Doğu yönünde yazacağız. Biz buraya göre yazalım. Sağ sol diye de gösterirse o şekilde de sağ yazarsınız. Ama burada kuzey, güney, doğu ve batıyı kullanmamızı istiyor. O yüzden doğuyu yazıyoruz. Şimdi L cismine bakalım. L cisminde dört Newton yukarıya çekiyor, on iki Newton aşağıya. Böyle olduğunda ne oluyor arkadaşlar? on iki Newton'dan dördü çıkarttığımda ben sekiz Newton bulacağım yine. Bakın bunun da büyüklüğü sekiz Newton'dur. Büyük olan on iki Newton aşağıya doğru olduğu için yani biz buraya güney yazacağız. Şimdi biraz daha şöyle çekeyim ben bunu. Tam görünsün şu kısım. M cismine bakalım. Bakın M cisminde sekiz Newton var, altı Newton var. İkisinin de yönü kuzeye doğru. Yani yukarıya doğru. O yüzden bunları ne yapacağız? sekiz artı altıdan on dört Newton olarak bulacağız arkadaşlar. on dört Newton'u yazalım buraya.
Yönü ne olacak? İkisinin de yönü zaten yukarı olduğu için buna biz kuzey diyeceğiz. Şimdi şuna bir bakalım N cismine. N cisminde de beş Newton ve yedi Newton'luk kuvvetler var. İkisinin de yönü doğuya olduğu için yedi artı beşten on iki Newton'u bulacağız. Büyüklüğümüz on iki Newton. Peki yönü ne olacak arkadaşlar? İkisinin de yönü zaten sağa doğru, doğuya doğru olduğu için biz buna doğu diyeceğiz. Evet, şimdi de diğer sorumuza geçelim arkadaşlar. Beşinci sorumuz. Aşağıdaki boşluklara günlük hayattan dengelenmiş ve dengelenmemiş kuvvetlerin etkisindeki cisimlere ikişer örnek yazın diyor. Şimdi arkadaşlar iki tane örnek yazacağız. Dengelenmiş kuvvetlerle başlayalım isterseniz. Burada e, bir tane örnek yazalım öncelikle. Masanın üzerinde duran bir kitabı yazabiliriz. Masanın üzerinde, masanın üzerinde, üzerinde duran, duran kitap diyelim. Tamam. E, burada dengelenmiş bir kuvvet olduğu için hiç hareket etmeden durur bu kitabımız. Birinci olarak bunu yazdık. İkinci olarak ne yazabiliriz? Mesela bunda da bir hareket olsun. Ona göre yazalım isterseniz. Sabit hızla, sabit hızla, sabit hızla düz bir yolda diyelim. Düz bir yolda, düz bir yolda, şöyle uzatalım zaten burası boşluk. Düz bir yolda ilerleyen, ilerleyen, ilerleyen bir araba, bir araba. Tamam, buraya da bunu yazmış olduk. Bakın sabit hızla gidiyor. Hiç hızında herhangi bir değişiklik olmuyor. Burada dengelenmiş bir kuvvet vardır. Önden de arkadan da herhangi bir kuvvet uygulanıyor olsa bile bunun kuvveti dengelenmiştir. Yani ikisi birbirini götürmüştür. Nötr olmuştur. Sabit hızla gitmeye, ilerlemeye devam eder bu araba. O yüzden dengelenmiş kuvvetin etkisindedir diyoruz. Şimdi de geldik dengelenmemiş kuvvetlerin etkisindeki cisimlere bakalım arkadaşlar. Ee, şöyle yapalım. Yokuş aşağı hızlanan bir bisiklet diyebiliriz. Yokuş aşağı, yokuş aşağı hızlanan, hızlanan, hızlanan bir bisikletli diyelim. Bisikletli. Tamam. İkinci sırada da ne yazabiliriz arkadaşlar? Mesela havaya bir e, top atalım. Havaya atılmış bir top diyelim. Havaya atılmış, havaya atılmış, atılmış e, ve düşmekte olan ve düşmekte olan, düşmekte olan bir top. Tamamdır. Bunu da yazdık. Burada da dengelenmemiş bir kuvvetin etkisi görünmektedir arkadaşlar. İki tane örnek vermiş olduk. Evet, bunu da bitirdik. Şimdi gelelim altıncı sorumuza. Şimdi altıncı sorumuzu bir okuyalım. Farklı araçların hareketlerine ait veriler aşağıdaki tablolarda gösterilmiştir. Buna göre aşağıdaki soruları cevaplayalım diyor. Şimdi şunu bir aşağıya indirelim isterseniz arkadaşlar. Tamam, öncelikle A'ya bir bakalım. A ve B var burada. Şimdi K ve L araçlarından hangisinin sürati daha fazladır? Nedenini soruyor. Şimdi buna bakacağız öncelikle. Bu tabloya bakacağız. K ve L araçlarından hangisinin sürati daha fazladır diyor. Şimdi süratin formülü neydi arkadaşlar? Sürati bulurken sürat diyorduk. Eşittir alınan yol bölü zaman diyeceğiz. Alınan yol bölü zaman. Tamamdır. Şimdi süratin formülü bu şekildeydi. Bu formülün üzerinden ne yapabiliriz arkadaşlar? Biz burada hangisinin daha süratli olduğunu çok rahat bir şekilde bulabiliriz. K aracı için bakalım isterseniz. K aracı için bakalım. K'nın süratine bakalım. Şöyle yapalım isterseniz. S K diyelim. Yani K aracının süratini bulmuş olalım. Biz burada dört yüz diyeceğiz. Neden? Alınan yol dört yüz kilometreymiş. dört yüz bölü ne diyeceğiz arkadaşlar? Zaman diyor. Yani beşi yazacağız. Buradan da sonuç ne olacak? seksen kilometre bölü saat olacak. Tamamdır. Şimdi bunu hallettik. Geldik L'ye. E, L'nin süratini bulalım şimdi. Eşittir diyoruz. dört yüzü yine yazıyorum. dört yüzü yazdıktan sonra bölü diyorum. Bakın burada sekiz var. sekiz saat diyor. Eşittir dört yüz bölü sekizden ne olacak arkadaşlar? elli kilometre bölü saati bulacağız. E buradan da biz şu yarımı yapabilir miyiz? K aracının sürati daha fazladır. Yazalım isterseniz. K aracının, K aracının sürati daha fazladır. Fazladır diyoruz. Tamamdır. Nedenine de gelelim isterseniz. Nedenini de yazalım. K aracı, K aracı aynı mesafeyi, çünkü ikisi de dört yüz arkadaşlar. Aynı mesafeyi, mesafeyi ne yapıyor? L aracına göre, L aracına göre, aracına göre daha kısa sürede, daha kısa sürede Tamamlıyor. Tamamlıyor yazabiliriz. Evet. Tamam, şimdi geldik B'ye. M ve N araçlarının hangisinin hızı daha fazladır diye soruyor. Şimdi arkadaşlar B'yi de bulurken hızın formülünü yazalım isterseniz. Şöyle yapıyoruz. Hız diyoruz eşittir yer değiştirme, yer değiştirme, yer değiştirme bölü zaman diyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Formülümüz bu şekildeydi. Şimdi şunu biraz daha aşağıya indirelim. Hatta birazcık küçültelim arkadaşlar. Yerimiz açılsın. Birazcık aşağıya indirdim. Şimdi M'yi bulalım. V diyelim. Yani M aracının hızını şu şekilde buluyoruz. üç yüz altmış bölü üç yüz altmış bölü ne diyeceğiz? beş diyeceğiz. üç yüz altmış bölü beşten de sonuç yetmiş iki çıkacak. Yani yetmiş iki kilometre bölü saat çıkacak. Ee, şöyle yazalım. Diğerine de V N diyelim. N diyelim. N aracınınkini bulalım. dört yüz bölü ne diyeceğiz arkadaşlar? beş diyeceğiz. Bu da sonuç olarak neyi verecek bize? seksen kilometre bölü saati verecek. Biz şimdi yorum olarak şunu yazabilir miyiz arkadaşlar? N aracının diyelim. N aracının aracının hızı daha fazladır. Daha fazladır. Daha fazladır. Neden arkadaşlar? N aracı, nedenine de şöyle yazalım. N aracı, N aracı M aracı ile M aracı ile aynı sürede, aynı sürede M aracına M aracına göre, M aracına göre diyelim, daha fazla, daha fazla yer değiştirmiş. Yer değiştirmiş, değiştirmiş. Bakın arkadaşlar üç yüz altmış kilometre ilerlemiş beş saatte. Bu ise ne yapmış? beş saatte dört yüz kilometre ilerlemiş. Yani dört yüz kilometre ilerleyen daha fazla yer değiştirmemiş mi? O yüzden cevabımızı bu şekilde buluyoruz. Evet, bu sınavımızı da tamamlamış olduk arkadaşlar. İnşallah faydalı bir soru çözümü olmuştur. Diğer videolarımda da görüşmek üzere. Hoşça kalın.